Evet, şimdi Fetih bin dört yüz elli üç ekibinden Zafer Baş ile birlikteyiz. Bugün takım olarak iyi bir performans sergilediniz. Ee, rakipleriniz de iyiydi. Onlar da ellerinden geleni yaparak iyi bir mücadele koydu. Galibiyeti alarak bir üst tura çıkmayı başardınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun?
Valla ilk önce rakibi tebrik etmek istiyorum. Çok centilmen bir takım. Onlar da ellerinden geleni yaptılar. Ee, ilk başta maça tutuk başladık. Sonradan açıldık her zamanki gibi. Açılınca da gerçek Fetih gibi oynamaya başladık. Sonra goller ardı arkası gelmeye başladı. Takım çok iyi oynuyor. Playoff'larda da zaten bunu göstereceğiz. Gerçek gücümüzü sahaya yansıtacağız. Yeni bir transferimiz vardı Cüneyt bugün. O da elinden geleni yaptı orta sahada. İyi bir performans sergiledi. İlk defa bizde oynadı. Valla takım iyi. İyi gidiyoruz. Amacımız belli, hedefimiz belli. Şampiyonluk. Fetih adından söz ettirecek kesinlikle. Buna inanıyoruz. Canla başla mücadele ediyoruz. Bugün üç tane sakat oyuncumuz vardı. Gerçekten takımın as oyuncularıydı. Onların yerine oynayan arkadaşlar da onların eksikliğini belli etmediler. Canla başla mücadele ettiler ve galip gelmesini bildik. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet, ben de sizleri tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.